Cumhuriyet Halk Partisi Defne Belediye Meclis Grubu adına Müslümanların ilk Kabe'si Mescid-i Aksa ve çerçevesinde İsrail'in Arife günü başlatmış olduğu çocukların, kadınların dahil olmak üzere çok sayıda masum Filistinlinin yaralanması ve hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan menfur saldırıyı kınıyoruz. Bayram günlerinde sürdürülen ve Gazze'ye de yönetilen bu saldırılar çok vahim bir boyuta ulaşmıştır. Olaylar sonucu yaralanan ve yaşamını yitiren Filistinlilerin sayısı her geçen gün artmaktadır. İsrail'in bu saldırıları en kutsal hak olan yaşam hakkı ihlalidir. Filistinlilerin nesiller boyunca yaşadıkları topraklara el konulmasını hedefleyen bu saldırılar orantısız güç kullanılarak hukuk dışı bir oldu bitti yaratmaya yöneliktir. İsrail'in bu gayri insani saldırılarını şiddetle kınıyor, Birleşmiş Milletler'in saldırıları durdurulması için yaptığı çağrıyı destekliyoruz. Uluslararası hukuk ve temel insan hakları çerçevesinde yaptığı çağrıyı destekler, Kudüs ve Gazze'de son bir haftadır devam eden İsrail saldırganlığı, Birleşmiş Milletler kararına aykırı şekilde sürdürülen işgalin ve hukuk tanımazlığın geldiği son aşamayı ibretle gözler önüne sermektedir. Filistin topraklarında işlenen bu suçlardan dolayı İsrail'in hesap vermesi, suçların, sorumluların tespit edilerek yargılanması ve cezalandırılması için uluslararası toplumun birlikte hareket etme zamanı gelmiştir. Bu çerçevede Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin ivedilikle harekete geçmesini talep ediyor. Bu maksatla insana ve yaşama hakkına saygı duyan herkesin sorumluluk almaya davet ediyoruz. Artık İsrail'e karşı net, etkili bir tavır alma vakti gelmiştir. Defne Hissesi Cumhuriyet Halk Partisi grubu meclis üyeleri olarak İsrail'in saldırganlığının ve Filistin hakkına yaptığı zulümün karşısında durmaya, Filistin'in davası ve kardeş Filistin halkının haklı özgürlük, adalet, hukuk ve bağımsızlık mücadelesini savunmaya devam edeceğimizi açık bir şekilde beyan ederiz. Saygılarımla.